Şehitlerimize Allah'tan rahmet, milletimize başsağlığı diliyorum. Antalya'da çiftçilerimiz zor durumda. Geçen seneye göre fide, ilaç, mazot, sulama maliyetleri yüzde kırk, gübre yüzde otuz seksen arasında, işçilik yüzde elli artarken fiyatlar ise yarı yarıya düşmüş durumda. Geçen sene domates otuz beş kırk beş lirayken bugün on beş yirmi liraya gerilemiş, biber kırk kırk beş liradan on beş yirmi beş liraya, salatalık otuz beş kırk liradan on beş yirmi liraya düşmüş. Domates ihracatı geçen seneye göre yüzde kırk azalmış. doksanlı yıllarda iki dönümlük serasında evini, arabasını alan çiftçi bugün elindekini avucundakini satıyor, borçla geçiniyor. Çiftçimiz ürettiği ürünün yarın ne edeceğini öngöremiyor. Önlem alınmazsa seneye üretim yapacak kimse kalmayacak. İktidara sesleniyorum. Enflasyonu düşürmenin bedelini çiftçimize ödetmeyin. Ukrayna krizini bir an önce çözün, ihracatı destekleyin.